Çok onur hissediyorum. Böyle değerli bir yılda, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında böyle bir marka yaratmış olmak, umarım atamız bizden gurur duyuyordur. Gelecek yüzyılda bence Türkiye e, birçok marka yaratacak ve bu markaların birçoğu hem bizim kültürümüzü hem e, daha küresel bakış açımızı birleştirerek dünyaya açılacak. E, Bir marka e, dediğin zaman e, inanılmaz bir değer. O yüzden Türkiye'den ben de destek olabilirsem daha çok markanın çıkmasına, hayalim buradan birçok Türk markası çıkıp bütün dünyaya yayılması olur. Klişede değil de herkesin hep konuştuğu bir şey sürdürülebilirlik, e, karbon seviyenin sıfıra yaklaşması. Bu her markanın e, yapması gereken ve en önemli kısımlardan biri. E, bence etik ve sosyal değerlerin artması ve genel olarak sanatsal ve e, geleneksel sanatın kurtarılması. Çünkü geleneksel sanat e, ölüyor maalesef tüm dünyada. E, onlara el uzatıp onları yaşatarak markalarınızı bir şekilde dahil ederseniz onlar da yaşar. Bence e, geriye geriye döne geriye dönüyoruz diyebiliriz aslında. Bir yandan geriye dönüyorsun ama bir yandan da ileriye gidiyorsun. Aslında ikisi bir arada.